Bizleri affeyle. Bu mübarek günümüzü, Şaban ayımızı hayırlara vesileyle bizleri de hayırlı Ramazanlara kavuştur Allah'ım. Selametle ihsan eyle. Ya Rabbi, belediye başkanlığını hayırlısıyla kazanmasını nasip eyle.
Sakinleri, değerli asil Çıkrıkçı köylü köylerim. Edremit'ten gelen değerli hemşerilerim, İYİ Parti Teşkilatım, hepiniz hoş geldiniz. on Şubat iki bin yirmi dört tarihi itibariyle İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in tensipleriyle iki bin yirmi dört otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak Edremit Belediye Başkanlığı'na adaylığı seçilmiş bulunmaktayım. Bu doğrultuda ilk seçim çalışmamı doğup büyüdüğüm, birlikte arkadaşlarımla oynadığım, her mahallesini gezip dolaştığım köyümde başlamak istedim. Ben size kendimi çok fazla tanıtmak istemiyorum. Çünkü beni siz benden daha iyi tanıyorsunuz. Örneğin Celal abi benim görmediğim dedemi gördü. Kerim abi benim görmediğim halamı gördü. Halil abi ben küçükken, ben doğmadan önce vefat eden amcamı gördü. Beni siz benden daha iyi tanıyorsunuz. Benim size kendimi anlatmama gerek yok. Daha önce de her zaman sizin desteğinizi biz arkamızda hissettik. Düğünümde, çocuklarımın sünnetinde, abim vurulduğunda bütün köy olarak İstanbul'a babamla birlikte gittiğinizde hep sizden bu desteği hissettim. Hissettim. Onları benim unutmam mümkün değil. Şimdi sizden tek bir istirhamım var. Yapılacak olan bu seçimlerde benim arkamda durmanız, bana, bana manevi destek sunmanız. Çünkü siz benim arkamda olursanız ben daha dik dururum. Siz benim arkamdan yürürseniz ben koşarak giderim. Ve Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta bir Çıkrıkçılı olarak Edremit Belediye Başkanlığı'na seçilirim. Allah bize inşallah bunu ümit nasip eder. Bizim Edremit'e belediye başkan olmamızdaki, aday olmamızdaki esas sebep Edremit'in sahipsiz bırakılması, kaderine terk edilmiş olması.
Edremit'le ilgilenilmemesi. Bu durum Edremit'in evladı olarak beni hasreten derinde üzdü. Edremit bunları hak etmedi. Edremit zenginlikleriyle sömürülen bir ilçe değil. Bizim zamanımızda, bizim iktidara geldiğimiz anda Edremit sosyal belediyecilikle tanışacak. Edremit üretim üssü haline gelecek. İşimiz zor. Bir tarafta iktidarın desteklediği, iktidarın yönlendirdiği, belediye imkanları sunduğu bir grup. Diğer tarafta yine Edremit'i yöneten diğer grubuna temsilcisi. Ancak ben arkamda Edremit'in halkına güveniyorum. Edremit halkının ferasetine inanıyorum. Onlar benim arkamda olduğu sürece Edremit evlatına sahip çıkacağına inanıyorum. Bu nedenle Allah'ın izniyle sizden manevi desteklerinizi bekliyorum. Arkamda durun. Beraberce Edremit Belediyesi başkanlığını kazanalım Allah'ın izniyle. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.